Kalabalık bayramlaşmalara virüs arası verildi. Tepsi tepsi sipariş edilen baklava miktarı yarım kiloluk paketlere dönüştü. Ramazan bayramı öncesi Gaziantep'teki baklava ustaları aralıksız çalışıyor. Daha önceki bayramlarda olduğu gibi özenle hazırlanan baklavalar birçok şehre gönderilecek. Ama bu sefer bir fark var. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle sokağa çıkma kısıtlaması getirildiği için evlerde eski bayram kalabalıkları olmayacak. Bayramın olmazsa olmazı baklavada siparişler buna göre değişikliğe uğradı.
E, tabii kimse sokağa çıkamadığından, ziyarete gidemeyeceğinden herkes evinde yiyebileceği kadar alıyor.
Önceden tepsiyle satılan baklava şimdi yarım ve bir kilogramlık paketlerle müşteriye sunuluyor. Sipariş verenler sadece kendileri için değil, yakınları için de istiyor.
İşte tabii bu şehir dışına da gönderen oluyor, Gaziantep içinde de oluyor. E, bu yani her zamanki yoğunluğumuz olmasa da yine de yoğunluğumuz devam ediyor çok şükür.
Baklavanın kilosu yüz lirayla yüz yetmiş lira arasında değişiyor.